Bugün şu konuya da değineceğim. Ne oluyorsa anlamadığım bir şekilde sürekli son dakika şöyle haberler düşüyor. Bursa'da yedikleri midyeden zehirlenen dört genç hastaneye kaldırılmış. Beyoğlu'nda mesela daha da enteresan yanı Türk kahvesinden zehirlendiği iddia ediliyor. Ama Türk kahvesinden zehirlenilmez. Bence kafede artık şeyi neyle yıkadıysa çamaşır suyu mu koydu fincanın içine? yirmi altı yaşındaki bir genç kadın kafede içtiği Türk kahvesinden bir yudum aldıktan sonra zehirlendi. Boğaz, mide, soluk borusuna ve akciğerine yanıklar oluştu. Entübe edilerek yoğun bakıma kaldırıldı diye. Yani Türk kahvesi en bozuğu da olsa arkadaşlar içine zehir konulmadıysa, içine şey kezzap veya çamaşır suyu yoksa o tür madde, kimyasal bir şey ve Türk kahvesinden en bozuğundan kimse zehirlenmez. Fakat bu biliyorsunuz hani böcek ailesi tamamen öldü ya, yani bir aile öldü komple, İstanbul'a tatile diye geldiler. Hani ölüme adeta yürümüş oldular. Baba da dire-, direniyordu ancak maalesef, e, direnemedi yani adamcağız da. Keza bir akrabası söylüyordu da kötü olduğunu. Bakın taksici, e, mesela anlatmış durumlarına ilişkin, e, açıklamayı.
Efendim merhabalar, ben Sercan Tanrıverdi.
<clears throat>
Fatih bölgesinde taksi sürücülüğü yapıyorum. on iki Kasım öğlen on bir yirmi geçe aile Kadırga Limanı Parkı'nın önünde aracımın önüne atlayarak beni durdurarak aracıma bindiler. Bizi en yakın hastaneye götürür müsün? Tabii efendim dedim. Bezmialem Hastanesi'ne doğru gidiyordum. Aileyi telaşlı gördüm. Sohbet etmeye çalıştım babayla. Neyiniz var diye efendim. Galiba dedi biz yiyecek içecek yemişiz. Dokunmuştur diye tahmin ediyoruz bize. Lütfen dedi en yakın hastaneye bizi götür. Bezmialem Hastanesi'ne doğru giderken küçük kız çocuğu kusuyordu sürekli. Poşet verdim. Poşete kustu. Anne baygındı zaten. Kafasını sağ arka cama yaslamıştı. Hastaneye kadar yolun bir an önce bitmesini bekliyordu. Babayla biraz sohbet etmeye çalıştım. Atlar geliyor. Geçen sene de İstanbul'a geldim. Bu sefer de böyle bir talihsiz olayla yaşadım diyor. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar.
Yani ailenin de şöyle görüntüleri ortaya çıktı. Taksi, e, Sözcü gazetesi galiba almış taksiden. Biniyorlar işte taksiye. Perişanlar zaten bence çoluk çocuk. Görüyorsunuz böyle hızlı hızlı geçeyim. Adam önde oturuyor. Adam nispeten daha iyi durumda. Kadın böyle önce baygın bakıyor, sonra kafasını koyuyor. Belli ki çok perişan hissediyor. Bir taraftan da çocuklarıyla ilgilenmeye çalışıyorlar. Arada kalkmaya çalışıyor ama bakın kız çocuğu görülüyor burada hassas. Adam parayı veriyor. Yani düşünün bu aile kendi ayaklarıyla hani bir şekilde hastaneye gitti ama oradan çıkamadılar. Bir de tabii kan kusuyordu gibi ifadeler var. Bilmiyorum doğru mu onlar da. Yani ne yese insan zehir olmadığı sürece kan kusması da çok zor. Fakat şöyle, e, şimdi paylaşımda gördüm. Adli Tıp Kurumu'nun raporu var. Bilgi notu açıkçası Böcek ailesine dair öncelikli olarak kalınan oteldeki ortamdan kaynaklı kimyasal madde zehirlenmesi tespiti yapıldı. Gıdadan kaynaklı zehirlenme ise daha küçük bir olasılık gözüküyor diye. E, çok acı. Yani hakikaten çok acı. Otelde nasıl bir ilaçlanma yapıldıysa yasal olmayan herhalde, usulüne uygun olmayan büyük yani Durum onu gösteriyor. Ya tabii denetimsizlik diyoruz ama sadece buna denetim de yetmez ya arkadaşlar. Yani şuursuzluk da bence çok yaygın. Hani siz yirmi dört saat her yeri denetleseniz, yani adam Türk kahvesi şeyini, fincanını affedersiniz mal çamaşır suyuyla yıkıyorsa veya kezzap gibi bir şeyle, hani ben nereye gideyim dakika başı denetleyeyim, döveyim mi adamı mesela, ensesine mi patlatayım, böyle bir mallık olabilir mi dersiniz mesela, şuursuzluk, anlatabiliyor muyum? O yüzden burada daha farklı bence çok ciddi protokoller hazırlanmalı. Bulaşık şöyle yıkanır, ilaçlanma böyle yapılır. Ya eskiden aslında I S O dokuz bin şeyleri vardı, standartizasyonları vardı firmalarda. Şimdi onlar ne durumda bilmiyorum ama bence burada Ticaret Bakanlığı'nın belediyelerle ortak olarak ruhsat mı verecek veya ruhsatı devam mı ettirecek? Kardeşim senin bana aç protokolünü göster. Mutfakta bulaşık bu şeye göre yıkanır. Hani sen bunu yapmıyor musun personel olarak? Biri mi zehirlendi? O zaman tutuklayalım. Okey. Ama önce bir bu standartizasyona gelmemiz lazım. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Yoksa hakikaten millet patır patır dökülüyor. Tabii özensizlik, aynı zamanda da pahalılık, enflasyon, bu milletin kendini vurduğu mutsuzluk hali, dikkatsizlik, her şey bunun içerisine giriyor. Ama olan gencecik bir aileye oldu ya. Çok yazık hakikaten. BAHÇELİ bugün bombayı patlattı. Ay başlığımızı BAHÇELİ yapıp Bahçeli'ye girememek de benim programdaki başarım olsun. <laughs> Nazarım olsun ya da isterseniz. Şimdi o konuda önemli şeyler söyleyeceğim. BAHÇELİ dedi ki arkadaşlar, buyursunlar önce şunu vereyim.
Sonra İmralı'ya gidecek heyetin teşekkül ve tespitinin yapılması da muhtemeldir. Günlerdir süregelen İmralı'ya gidilsin mi, gidilmesin mi tartışmalarına bir nokta koyulmalıdır. Dürüst ve samimi ölçülerde terörsüz Türkiye hedefinin hayat ve zemin bulması isteniyorsa, İmralı'ya gidilmesine ayak sürme, süre, sürmenin hiçbir manası da olmayacaktır. Sürecin asıl muhataplarından birisiyle doğrudan temas kurulamayacaksa sonuç nasıl alınacak? İlerleme nasıl kaydedilecek? Şayet mecliste kurulan komisyon bu çerçevede karar alamazsa, hiç kimse bu ziyarete yanaşmazsa, herkes üç maymunu oynamanın merakında ısrar ederse, açık açık söylüyorum, alırım yanıma üç arkadaşımı, kendi imkanlarımızla İmralı'ya gitmekten, gocunmanın, çekinmenin, bir masa etrafında yüz yüze gelmekten imtina etmem. Karanlıkta ipe un sermem diye söylemeyeceğim ne varsa mertçe, özgüven içinde, muhatabım gözünün içine baka baka söylerim.
P K K'nın lağvedilmesinin ithamında bütün kanlı silahlarını ya teslimi ya da yakılması mukadder bir akıbet olarak önümüzde durmaktadır.
BAHÇELİ bununla da yetinmedi. Arkadaşlarına dedi ki e, bana izin veriyor musunuz dedi.
Şimdi şu yüce milletimizin önemli fertleri olan milletvekili arkadaşlarıma, dava arkadaşlarıma, buraya şereflendiren dava insanlarımıza sesleniyorum. İmralı'ya gitmeme izin veriyor musunuz?
Bayağı dakikalarca alkışladılar. Müsavat Dervişoğlu bırakın gitsin dedi, salın gitsin dedi hatta. E, Fatih Erbakan, Sayın BAHÇELİ bugün İmralı'ya gitmeye hazır olduğunu açıkladı. Kendisine ve heyetine hayırlı yolculuklar diliyoruz dedi. Şimdi komisyonun böyle bir şeye gitme niyeti yok. Üç maymunu oynadığı dediği yer aslında AK Parti olmuş oluyor benim anladığım kadarıyla. Yani anladığım değil. Çünkü AK Parti asla gitmek istemeyen taraf. Hatta komisyon üyelerinden birisi e, ile de konuştuğumda e, kulis olarak söyleyelim. Yani e, size bunu ismini tabii ki vermeden. Yani anketleri yaptırıyorlar, bakıyorlar. Yani burada gerçekten İmralı'ya gitmek adeta şey gibi oluyor. Resmen hani biraz bunu şey gibi de görüyorlar. Tamam, sen bu işe elini sok, koy, sen de bir daha bitti. Hani AK Parti için aslında bu dönem de bitti. Yani adeta neredeyse sanki orada anlaşılan bizim AK Parti dönemimizi veya Erdoğan'ın finalini böyle bu süreçle kapatmak istiyorlar gibi bir acabalar şeyi var AK Parti tarafında, bakış açısı var burada. Bu ısrarın sebebini, çünkü biliyorsunuz İRA Thatcher'ı nasıl götürdü, işte İspanya'da e, iktidarı da götürdüyse terörle barışmak. Yani bu, bu süreçler çok büyük ve iktidarları yiyor. Adeta da sanki AK Parti iktidarını ya da Erdoğan iktidarını da böyle yenmek isteniyor gibi bir şüpheli yaklaşım da var burada İmralı'ya gitmeme konusunda. Fakat nasıl bir çatlak gelişecek mesela şeyi bilmiyorum ama eğer BAHÇELİ İmralı'ya giderse, tabii ilk etapta belki böyle bir şey olmaz ama buradan gidecek süreç iktidarla arasında bir çatlak bloğunu derinleştirecek gibi götürüyor. Mesela BAHÇELİ bu süreci er geç, yani bir anda erken seçime de taşıyabilir. Erken seçime taşıdığı yerde de bir bakmışsınız, oho işte yargılamalar mesela Silivri'de devam ederken onlar bile bambaşka yere taşınmış, ittifaklar dağılmış, başka türlü ittifaklar yapılmış. Hani puzzle'ı AK Parti şu an nereden çekeceğini düşünüyor kara kara gibi bir intiba. Fakat şu teoriler de dönmüyor değil ha bak sonunda hani aydınlıkçıların şeyi gerçek mi oldu diye hatırlar mısınız? Şöyle haberler yapılmıştı hani on sekiz Aralık iki bin beşte Atasagun BAHÇELİ ikilisine gizli görev diye böyle hani Şenkal Atasagun tarafından C I A, F B I, e, niçin geldi diye. Hatta haberin detaylarında da şöyle bir şey aktarılmıştı. Buyursunlar, onu da vereyim. Komplo teorisiyle de bakmış olalım olaylara. Denmişti ki, şimdi ben de buradan büyüteyim. Burada gördüğünüz üzere İşte Atasogun M H P Genel Merkezi'ne yerleşti. Görev Türkiye himayesinde Kürdistan projesini uygulamak. Hedef federasyonu milliyetçi Atatürkçü kisvesi altında bir koalisyona yaptırmak. Kerkük'ü alıyoruz diyerek Diyarbakır'ı vermek, kamuoyunu ikna için P K K'yı bitiriyoruz balonu uçurulacak diye. Bugün herkes neredeyse hani meclis gazetecileri de olsun birbirlerine biraz bunları gönderiyorlar. Ya bu ısrarın sebebi bu mu kardeşim, hani nedir yani diye e, çok anlayabilen yok. Hani bu oyun nasıl bozulacak, bozulacaksa AK Parti burada nasıl bir karar alacak biraz zor. Yani aslında BAHÇELİ tehlikeli bir oyun kuruyor AK Parti cephesi açısından, oyunu kuran kişi olarak.